Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Başkan anında işi çözdü, dünya ağzı açık izliyor, merak ediyorum Erdoğan'ın sırrı ne? Rusya, Tahıl Koridoru Anlaşması'na katılımını askıya aldığını açıklamış ancak Erdoğan'ın yoğun diplomasisi sayesinde kısa sürede yeniden anlaşmaya geri dönmüştü. Bu durum Batı'ya büyük sevinç yaşatırken Erdoğan'ın rolü için teşekkür yağdı. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov da Türkiye'nin anlaşmanın sürdürülmesindeki önemine vurgu yaparak, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Türk diplomatların çabalarından övgüyle bahsetti. Peskov, Ankara ve bizzat Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türk diplomatları ile ordu mensupları tarafından yürütülen çalışmalar büyük övgüye layıktır. Türkiye'nin tahıl anlaşmasının yeniden başlamasındaki varlığı, anlaşmalara olan güvenin ana faktörüdür derken, diğer yandan 120 gün süreli anlaşmanın 18-19 Kasım'dan itibaren uzatılıp uzatılmayacağına dair henüz bir karara varmadıklarını söyledi. Erdoğan'ın sirri ne? İngiliz The Guardian gazetesinde yer alan haber ve yorumlarda, Rusya diplomatik ve ekonomik olarak daha da yalnızlaştıkça Türkiye'nin etkisi açıkça arttı ifadeleri kullanıldı. Haberde, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın savaşla ilgili müzakerelerde önemli bir güç olarak ortaya çıktığı vurgulanıp esir takasında oynadığı öncü rol hatırlatıldı. Görüşüne yer verilen Tarım Piyasaları Araştırma Şirketi Soveco'nun başkanı Andrei Sizov, Erdoğan'ın sırrının ne olduğunu gerçekten merak ediyorum dedi.